Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda böyle tatlı, güzel, kullanışlı bir e, böyle geri dönüşüm değerlendirme projesi yapacağız. Hem e, evimizde mevcut böyle minik artan iplerimizi değerlendireceğiz. Hem de böyle artan e, kot kumaşlarımızı ya da çocuklarımızın küçülen, eskiyen vesaire kot kumaşlarını değerlendirmiş olacağız. Bu sepete e, motiflerle süslü bir e, bu kot, e, küçülen kot pantolonun kumaşından kılıf e, hazırlayacağım. Evet, ipliklerimiz bunlar, artan ipler. E, kullanacağım tığ da dört numara, iki buçuk milimetre tığ kullanacağım. Evet, e, şimdi başlayalım. Evet, şimdi pantolonun şu beden kısmını şuradan kesip ayıracağım. Normalde eski kotların bu beden kısımlarından çok güzel çanta oluyor. Ben de birkaç tane diktim. E, hatta bir proje daha hazırlayacağım. E, videosu çekilmek üzere bekliyor. E, fakat bu pantolon tayt olduğu için kumaşı ince, e, çanta yapılmaya pek elverişli değil. O yüzden e, sepet kılıfı yapıyorum. Şimdi şuradan kesip çıkaralım paçaları. Şöyle. Evet, diğer kısmı da keselim. Evet, şimdi e, şu kısmı da kesiyoruz. Evet, şimdi sepetin tabanını buradan oluşturacağız. Şöyle sepetimizi koyalım. Dış kenardan böyle e, sabun kalemi, sabun kalemiyle şöyle çizelim etrafını. Evet, bu şekilde elips şeklinde çizdik. Bir miktar böyle dikiş payı vererek şuradan başlayayım. Şöyle etrafından şöyle yarım santim dikiş payı vererek keselim. Parçayı çıkaralım. Evet, bu şekilde kestik. Şu A kısmına gelen yer e, böyle kalıyor. Onu şöyle keseceğiz. Düz bir hat haline getireceğiz. Şöyle fazlalıkları kesiyorum buradaki, bakın.
O kısmı birbirine dikeceğim. Şurayı. Evet. Bu şekilde tabanımız bu. Şimdi kenarlara geçelim. Evet, kenarları için paçaları ortadan kesiyoruz. Şöyle. Evet, her iki paçayı da böyle keselim. Şimdi kenarlar için şu e, paçanın en ince tarafının e, genişliğini, yani e, ebatını e, esas alacağım, ölçüsünü. Şöyle bir cetvel yardımıyla düz bir hat çiziyorum. Evet, bu şekilde çizdik. Şimdi şuranın ölçüsünü alıyorum. Evet, yirmi santim. Alacağım e, genişlik yirmi santim arkadaşlar. Şu çizgiden yirmi santimi buraya koyarak şöyle yakınlaştırayım. Evet, yirmi santimi buraya koyuyorum ve buradan çizgi çekiyorum. Buraya da aynı şekilde yirmi santimi koyuyorum. Daha evvel e, bu paçayı kesmeden önce ölçüm yaptım sepetimde. Şu genişlik yeterli geldiği için bu işlemi yapıyorum. Evet. Şimdi şu çizgileri birleştirelim. Şuradan itibaren şöyle düz çizgimizi çekelim. Evet. Aynı işlemi diğer paça için de yapacağız. Evet, iki paçayı da böyle belirlediğimiz ölçüde yirmi santim eninde hazırladık. Şimdi bunları birbirine birleştireceğiz bu paçaları. Şu tersinden iğneliyorum. Makineye çekeceğiz. Elde de e, dikebiliriz tabii ki. Evet, şimdi sepetimizi aldık. Şu dış kısmından şöyle tutarak etrafını sararak ölçüsünü alıyoruz. Şöyle dış kenar kısmının.
Evet. Ee, bu yanlara doğru eğimli olduğu için taban kısmında şu alt kısımlar hafif büzülmüş olacak. Biz şu dışını esas alıyoruz ölçerken. Evet, kumaşımızda bakın tam geldi. Şöyle. Evet, buradan iğneleyelim. Şöyle. Evet, iki ucu birbirine iğneliyoruz ve e, önce bu kenarları dikeceğiz, iğnelediğimiz yerleri, sonra tabanla birleştireceğiz. E, ben makineye çekeceğim. Elde de dikilebilir tabii ki. Evet, şimdi dikişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, iki e, kenarı birleştirdim. Bakın bir e, şöyle halka şeklinde bir parça oldu. İç kısımlara e, böyle sürflelerini de yaptım atmaması için. Ve e, sepetin uç kısmına, şuraya gelecek olan kısmına şöyle katlayıp zikzak çektim. E, sürfle yapmış oldum hem de. Evet, şimdi e, şu sürfle yaptığım kısım değil, şu kısımdan tabana dikilecek şuradan. Onun için burayı bir miktar büzmemiz lazım. Makinede de büzebilirsiniz ama ben elde büzmeyi tercih ediyorum böyle. Şöyle büyük bir şekilde teyel alıyoruz. Bütün etrafını. Evet, bütün etrafını dolanalım. Evet, taban kısmımıza gelecek bölümü böyle büzdürdük. Ee, şu elipsin ölçüsünde. Şimdi buna iğneleyeceğiz. Evet, kenarları e, sepetin taban kısmına bu şekilde iğneledik. Burası sepetin tabanı. Evet, bu iğnelediğim yerden makineye çekeceğiz. Evet, şimdi e, şu alt kısımları e, tabanla birleştirdik. Şöyle etrafından da sürfile yaptım. Evet, şimdi e, sepetimize giydirmeden önce şu e, sepetin e, sapı için bir yırtmaç oluşturacağız her iki tarafta da. Şimdi bu yırtmacı e, bu parçaları tabana dikmeden önce de oluşturabilirsiniz. E, şu kısma kadar e, Birinci parçayı koyup sonra şuradan itibaren, yani şuraya koyduğumuz dikiş e, olayını e, bu sap kısımlarına getirebilirsiniz. Ama e, birden yani üç dört parçadan da oluşturabileceğimiz için bu e, sepetin kenar e, kısımlarını, çünkü sonuçta e, kot parçalarından yapıyoruz. E, bu şekilde toplu vaziyette yapıp sonradan yırtmacı kesmek daha kolay. Şimdi ben o şekilde yapacağım göstermek için. Şöyle e, orta kısımları işaretledim, yani sepetin e, sapının geçeceği kısımları. Buradan dümdüz keseceğim. Şöyle bakın. Buradan dümdüz tabana kadar kesiyorum. Aynı şekilde karşı taraftan da keseceğim. Evet. Buraları iğneleyelim. Evet, bu şekilde bütün yırtmaçları iğneleyelim ve dikelim. Evet, yırtmaçları da e, diktim. Böyle sürfilesini yaptım. Şimdi sepetimize giydirelim kılıfımızı. Evet, tabanı oturtuyoruz. Kenarlarını böyle kıvırıyoruz. Evet, şimdi buralardan e, bağcıkla e, tutturacağız. Evet, bağcık olarak şu kestiğim parçalardan e, şu kotun e, kenar kısmı var böyle. Orayı kesip çıkartacağım ve onu bağcık olarak kullanacağım. Şöyle dibinden kesiyoruz. Evet, dört tane bağcığımız oluştu. Şimdi bu bağcıkları şu kısımlara dikeceğiz. Evet, bağcıklarını da diktik. Öyle bu şekilde. Şimdi kenarı için e, motif yapımına başlayalım. Evet, motif yapımı için böyle rengarenk ipleri kullanıyoruz. E, dört numara iki buçuk milimetre tığ kullanıyorum. Şimdi birçok kez gösterdim bu e, hanım dilendi bey beğendi motifini. Tekrar göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum, kıstırıyorum. bir, iki, üç zincir doluyorum. bir, iki, üçlü trabzan yaptım.
üç tane trabzan oldu. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç oldu. bir, iki, üç zincir köşelerde. bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir. Tabii siz e, istediğiniz e, motifi, istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz bu kılıfın kenarına. Evet. bir, iki, üç zincir. Evet. Bir zincir e, çekip kesiyorum. Şimdi ikinci sıraya geçelim. Evet. Köşeden başladım. bir, iki, üç zincir. Yine üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir. Diğer köşeye geçtim. Üçlü trabzan. iki, üç, bir, iki, üç zincir. Yine aynı yere üç tane üçlü trabzan. iki, üç yaptım. Evet. bir, iki zincir diğer köşeye geçtim. Şimdi bu köşede diğer motiflere birleştirelim. iki, üç oldu. Evet. bir, iki zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde şeritler ördüm. E, sepetin, e, sepet örtüsünün e, uzunluğu boyunca. Şimdi şu kısma ekliyorum.
Şimdi köşeye gelmiştim. İki zincir çektim. Ekleyeceğim motifin köşesine bir, iki zincir, aynı yere bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sonra şu arayla kıstırıyorum. Sonra dolayıp tekrar diğer köşeye geçiyorum. bir, iki, üçlü trabzan, bir, iki zincir, köşeyle birleştiriyorum. bir, iki zincir, yine aynı yere bir, iki, üç, bir, iki zincir çekip birleştiriyorum ve motif tamamlanmış oluyor. Evet, örtümüzün e, e, genişliği boyunca bu motifleri yapalım. Böyle iki şerit halinde öreceğiz. Çünkü ortada yırtmaç var biliyorsunuz, sapın geçtiği. O yüzden böyle iki şerit halinde örüyoruz. Evet, devam edelim. Evet, motifleri e, tamamlayıp bu şekilde iğneledim. Şimdi e, elimde e, dikerek bunları birleştireceğim. Evet arkadaşlar, e, motifleri de diktim buraya el dikişi yaparak. Evet, sepetimiz hazır. Bu şekilde çok tatlı oldu. Kirlendiği zaman çıkarıp yıkayacağız güzelce. Evet, bu şekilde. Evet. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.